Selamünaleyküm çocuklar. Müslüman Çocuk Müço'nun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar, bugün sizlerle yine çok önemli ve çok gerekli bir video çekeceğiz. Bu videomuzda çocuklar, her Müslüman çocuğun muhakkak bilmesi gereken dua ve surelerle ilgili konuşacağız. Sizin için çok güzel bir ezber listesi, ezber listem diye bir liste hazırladım. Bu listenin çocuklar ilk bölümünde yeşil renk kalemle yazdığım duaları görüyorsunuz. sekiz tane duamız var. Sübhaneke duası, tahiyyat duası, ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina, Rabbena gfirli, kunut duası birincisi, kunut duası ikincisi olmak üzere sekiz tane duamız var. İkinci bölümde mavi renkli kalemle yazdığım bölümde de çocuklar on bir tane sure görüyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'in her bir bölümüne sure diyoruz. Özellikle son bölümünde yer alan kısa surelerden Fatiha ve Fil suresinden aşağısı Nas suresine kadar ve çocuklar yirminci sırada da bir ayet görüyorsunuz. Ayetel Kürsi, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti. Bu bir ayet. Hepsi çok önemli ve her Müslüman çocuğun kesinlikle bilmesi gerekir. Niçin? Çünkü çocuklar biliyorsunuz biz ergenlikle beraber namazla ilgili sorumlu oluyoruz ve namazlarımızı kılabilmemiz için de en azından şu dua ve sureleri bilmek gerekir. Tabii ki bu dua ve surelerden çok azıyla da namazımızı kılabiliriz ama neden öğrenmeyelim? Neden daha güzel ibadet yapmayalım? Evet, bu yüzden herkesin muhakkak öğrenmesi ve bilmesi gereken bir dua listesi bu. Hem de çocuklar bu dualar ve sureler sizin dördüncü sınıftan sekizinci sınıfa gelinceye kadar her sene din kültürü kitaplarınızda öğretmenleriniz tarafından ezberlemenizi istedi, istedikleri ve e, sınavlarda da çıkan dua ve sureler. Mesela beşinci sınıfta çocuklar, hatta ilkokuldan başlayalım, dördüncü sınıfta Sübhaneke duasını, Fatiha suresini ve Salli Bari'yi öğreniyorsunuz. beşte İhlas, Rabbena duaları, Tahiyyat ve Kevser'i, altıda Kunut bir ve ikiyi, Fil suresini, Tebbet ve Nasır surelerini, yedide Felak ve Nas surelerini ve Kafirun suresini, sekizde Maun ve Kureyş sureleriyle Ayetel Kürsi'yi ezberlemeniz gerekiyor. Yani hem bir Müslüman olarak bu dua ve sureleri bilmemiz gerekiyor, hem de derslerimizde de işimizi kolaylaştıracak bir dua ve sure listesi bu. Yani dördüncü sınıftan çocuklar sekizinci sınıfa kadar olacak olan dua ve surelerden bu listede sadece Amentü duası yok. dördüncü sınıfta onu ezberliyordunuz. Ee, En'am suresi yüz altmış ikinci ayet var. yedide bir satırlık bir ezber. O yok. Bir de sekizinci sınıfta yer alan Asır suresi bu listede yok. Ama siz zaten bu sureyi, sureleri ezberledikten sonra, bu dua ve sure listesini tamamladıktan sonra bundan başka listeler de yapıp o duaları, sureleri veya başka başka sureleri de listelerinize ekleyebilirsiniz. Çocuklar şimdi listemizi şöylece bir tanıyalım.
E, listemizde e, sıra numaraları var. Burada yirmi tane dua ve sure var. İkinci sütunda duanın veya surenin ismi var. Ve üçüncü sütunda da bunlar ikiz e, tablolar. Yani şöyle bir tanesini düşündüğümüz zaman şu bölümü. Üçüncü bölümde de ezberi yaptıktan sonra tik atacağınız bölüm var. Yani ben sizden şunu isteyeceğim çocuklar. Bu e, tabloyu benden sonra, bu videoyu izledikten sonra sizler de aynı, şek- aynı şekilde yaparsanız, bu A üç kağıdına yapıldı, A dört kağıdına da yapabilirsiniz. Odanızın duvarına her zaman görebileceğiniz bir yere asarsanız ve günde sadece beş ila on dakika arasında bu dua ve sureleri isterseniz Arapçasından biliyorsanız, bilmiyorsanız Türkçe harflerle yazan dua kitaplarından yahut da internetten hepsiyle alakalı bir sürü hocaların okuduğu e, ses kayıtları var. İnternetten dinleyerek bunlara beş ila on dakika arasında her gün çalışırsanız çocuklar çok kısa bir süre içerisinde bunların hepsini ezberlersiniz. Neler neler ezberliyoruz, neler neler öğreniyoruz. Elbette Allah'ın kitabından olan sureleri ve dualarımızı da ezberlememiz gerekiyor çocuklar. Ve her ezber yaptığınızda da ezberlediğiniz dua veya surenin karşısına bir tik atarsanız bu da sizi daha böyle motive edecektir. Çocuklar ilk başlarda bazen işte harfleri söylemekte veya duaları okumakta zorlanabilirsiniz ama dinledikçe kesinlikle çok kolaylaşıyor. Sonra hızlanıyor, sonra da ezberinizi alıyorsunuz. Tam ezberleme zamanı on ila on beş yaş arasında. Benim ezberlediğim dua ve surelerin neredeyse yüzde doksanı çocuklar o yaş aralığındadır belki de. Yani yaşımız ilerleyince de ezberleyebiliriz ama çocukken elbette çok daha kolay oluyor. Bu yüzden benim size önerim, bu listeyi siz de yapıyorsunuz. Duvarınızı, odanızın duvarına asıyorsunuz ve günde beş on dakika hepsini sıradan bir kez okuyarak önce ağzınızı alıştırıyorsunuz. Sonra onların hepsi zamanla zaten hiç zorlamadan kafanıza yerleşecektir. Çok önemli bir video bu çocuklar. Çok önemli bir bölüm bence. Bunu dikkate almanızı istiyorum. İnşallah siz de bu videoyu dikkate alarak böyle bir liste hazırlarsınız kendinize. Evet, bu dersimiz burada bitsin. Hepiniz Allah'a emanet olun çocuklar. Hoşça kalın.